Sayın seyirciler, Aşkabat'ta Türkmen Tekstil Expo-2025 Fuarı açıldı. Yeni işbirliği fırsatlarının arandığı fuarda Türkmen modasındaki son tasarımlar defileyle tanıtıldı. Tekstil sektörünün tüm unsurları Aşkabat'ta bir araya geldi. Türkmen Tekstil Expo-2025 Fuarı Aşkabat'ta düzenlendi. Türkmenistan Tekstil Sanayi Bakanlığı'nın ev sahipliğindeki etkinliğe kabine üyeleri, milletvekilleriyle 25 ülkeden gelen 100'den fazla sektör temsilcisi katıldı.
Sergiler köşgünde Dokma senagaty ministrligine degişli
Fuara çevre dostu, kaliteli ve rekabet gücü yüksek, özgün ürünler getirdik. Türkmenistan Tekstil Sanayi Bakanlığı'na bağlı kurum ve işletmeler tarafından uluslararası standartlara uygun üretilen bu ürünlere gösterilen ilgiden memnunuz.
Fuarda pamuk, ipek ve yün üretiminden hazır giyme, çevre dostu boyama teknolojilerinden yenilikçi moda koleksiyonlarına kadar tekstil sektörünün tüm yelpazesi gözler önüne serildi.
Her kıyafeti bir sanat eseri olarak görüyor, özenle el işçiliği ile dikiyoruz. Geleneksel çizgilerimizi koruyarak yenilikçi yaklaşımla modada yeni bir hikaye yazıyoruz.
Fuarda geleneksel Türkmen kıyafetinde lüks ve modern tasarımlara sahip giysiler defileyle tanıtıldı.
Dikýän eşikli milliligimiziň
Türkmenistan bölgenin moda merkezi olma yolunda ilerlemesini sürdürüyor. Kıyafetlerimiz yalnızca birer giysi değil, halkımızın kültürünün, sanatının ve emeğinin yansımasıdır. Amacımız kadim mirasımızı yeniden canlandırmak ve eski milli kıyafetlerimizi modernleştirerek sahnede sergilemektir.
Biz döwrebaplaşdyrýas.
Defilede dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen moda tasarımcılarının çizdiği yeni giysiler de yerli ve yabancı modeller tarafından sergilendi.
Türkmen Tekstil Expo будет проводиться на
Etkileyici bir defileydi. Singapur, Hindistan ve Pakistan'ın yanı sıra 7 ülkeden gelen koleksiyonların tanıtımını gerçekleştirdik. Gösterilen ilgiden son derece memnun kaldık.
Queen, Ayna Fashion House, Ayna Sari и многие другие.